Çocuklarımıza konulan isimler hususunda neye dikkat etmemiz gerekir? İsimlerin önemi nedir diye bir soru geldi. İsimler tabii ki Resulullah Efendimiz de hadis-i şeriflerinde bu hususta beyan ettiği hadis-i şerifler vardır. Güzel isimler koymamızı, çocuklarımıza güzel isimler koymamızı ifade etmektedir. Mana itibariyle güzel manalar ifade eden isimler konulmalıdır. Çünkü konulan isim ile o isim sahibi ahlaklanır, hemhal olur. Bu bir hakikattir. Bu durumda konulan isimlerde tabii ki buna çok dikkat etmek lazım. Yine Allah'ın isimlerinden, Esma-i Hüsna'dan isimler konulmakta. Bu isimler konulacağı zaman başa Abdullah, Abdüssamet, Abdurrahman gibi, yani Rahman'ın kulu, Samet'in kulu, Allah'ın kulu anlamına gelecek şekilde abd kelimesi takısı gelmesi gerekir. Tabii ki bu şekilde buna da dikkat etmek gerekir. Çünkü diğer isimler direkt Allahu Teala'nın ifade etmekte sıfatlarını, özelliklerini dile getirmek anlamında ifade etmek için bize beyan olunmuş isimler. Esma-i Hüsna dediğimiz Allahu Teala'nın isimleri, 99 isimleri. Buna dikkat etmek lazım. Bir de dedik ya, isimler meselesinde kişi ismiyle ahlaklanır, hemhal olur. Bir makale okumuştum. Olmuş, yaşanmış bir olay. İstanbul'da geçmiş. İki güzel zat bir parkın kenarından yürürken yolda bir manzarayla karşılaşıyorlar. Bir ufak çocuk yerden taş alıp annesini taşlıyormuş. Sürekli annesine taş atıyormuş. Annesi de oradan parkın kenarından bağırıyor. Oğlum, evladım yapma. Anneye taş atılır mı? Atma, atanım, atma, atanım, atma diyormuş. Çocuğun ismi Atan. Annesi Atan koymuş ismi. Bu iki zat oradan hasbihal ederek o parkın yanından geçerken dönüp bu kadına sesleniyor zatın bir tanesi. Diyor ki, be kadın, niye oğluna kızıyorsun ki? Atmasını sen istemişsin. Adını Atan koymuşsun, o da atacak tabii diyor. Yani hakikaten güzel bir ders vermiş yani orada kadına. Öyle ya, sen Atan koymuşsun. Çocuğun ismi Atan. Elbette ki alacak, atacak. Çünkü insan ismiyle ahlaklanır, ismiyle hemhal olur. İsmin anlamı neyse onun getirisini açığa çıkarır. Yine Hazreti Ömer zamanında rivayet edilir. Hazreti Ömer zamanında bir şahsa Hazreti Ömer soruyor. Tam o kıssayı tam olarak aktaramayabilirim ama mana olarak vermek istediğim mesaj olarak açığa çıkacak mesele. Senin adın ne diyor? Ateş anlamına geliyor. Yani Arapçada ateş anlamına gelen kelime. Adamın ismi buymuş. Ateş diyor.
Peki diyor, sen kimin oğlusun? Yine ateşli adam anlamına gelen babasının adı da bu şekildeymiş. Onun oğluyum diyor. Hangi kabiledensin? Ateşli bakan anlamına gelen bir kabile ismini söylüyor. Oradan o kabiledenim diyor. Köyünüzün ismi ne diyor? İşte ateşli yer anlamına gelen bir isim söylüyor. Hazreti Ömer dönüyor bu adama, diyor ki koş çabuk evine yetiş. Evin yanıyor diyor. Yanındakiler tabii bu işe bir anlam veremiyorlar. Adam ayrılıyor Hazreti Ömer'in yanından, artık ne kadar mesafedeyse evi gidiyor. Hakikaten evi yanmış. Ondan sonra Hazreti Ömer'e <laughs> soruyorlar. Nasıl bildiniz bunu diyorlar yani. Nereden bildiniz? Sayıyor işte adamın adı Ateş, babasının adı işte Ateşli bilmem ne, kabilesinin adı Ateşli bilmem ne, köyünün adı Ateşle alakalı. Dolayısıyla ne oldu? Artık bu ateş onlara sirayet etti işte. Ateş açığa çıktı. Bunun gibi yani bir beldeye isim verilen beldelere hoş isim verilmediyse Resulullah Efendimiz bir şeyinde, yolculuğunda böyle ismi hoş olmayan, yani güzel anlam ihtiva etmeyen o beldelerden geçerken sorduğunda bu beldeye ne derler, buranın ismi nedir diye sorduğunda eğer hoş ismi yoksa, böyle sıkıntılı isimli bir yerse o köyün, o beldenin ismi, orada konaklamazmış. Burayı çabuk geçelim dermiş. Dolayısıyla bir köyün ismi de bu mahiyette sıkıntılı ise, bir şehrin ismi bu mahiyette sıkıntılı ise o köyün insanlarına da bu sıkıntı sirayet eder. O şehrin insanlarına da bu sıkıntı sirayet eder. Bu bir hakikat. Bu mevzuyu da böylece dile getirmiş olduk.